Herkese merhaba. Bugün dokuz Mart iki bin yirmi dört. E, mantar bulamasam da böyle ara ara orman yürüyüşleri yapmaya devam ediyorum. Yani mantar bulamadığım için videolar gelmiyor. Yoksa orman yürüyüşlerine devam ediyorum. Bugün e, değişik bir tür çıktı karşıma. Onu bir anlatayım istedim size. Şöyle devrilmiş bir ağacın üzerinde, yani odunlara mikorizel diyebiliriz. Şöyle bir e, jöle mantarı bu. Siyah jöle diye aratırsanız Türkçe'de de belki bulabilirsiniz bu türü. Şöyle bir koparacağım şimdi. Hem kıvamını göstermek istiyorum size, hem de yapısını. Şöyle ağaca e, jölemsi bir mantar. E, yenmiyor. Ben en azından öyle hatırlıyorum. Yenen bir tür değil ama e, açıklamalara yazmaya çalışacağım daha fazla bilgi. Latince ismini muhakkak yazarım. Şöyle ağaç gövdesini bir sürü yerinde çıkmış. E, tıbbi amaçlı kullanılıp kullanılmadığını da hatırlayamadım şimdi. Dediğim gibi Latince ismini yazacağım. Fazla bilgiye de ulaşabilirsem onu da açıklamalarda yazmaya çalışırım. E, evet, mantar bulamasam da yine sepetimle dolaşıyorum ormanda. Şöyle gördüğünüz gibi boş bir sepet. Evet, bugün böyle bir yürüyüş yapmaya çalışacağım. E, yağmurlu bir gün. Başka türlerle karşılaşırsam tekrar kayıt alırım. Görüşmek üzere. Evet, şimdi e, farklı bir türle daha karşılaştım. Bu mantarımızı da bir tanıtayım size. Bu e, yine kütüklere mikorizel bir mantar aslında. Böyle e, ağaç kütüklerinin genellikle kök bölgelerinin civarlarından çıkar. E, zehirli bir tür. Bal mantarıyla karıştırılma olasılığı var. O yüzden ben bal mantarını zaten amatörlere tavsiye etmiyorum toplamalarını. Bu mantarımızın ismi, Türkçe ismi kükürt öbeği. E, Latince ismini de şimdi aklıma gelmedi. Yazacağım ama videonun altına. Zehirli bir tür. Şöyle bir iki örnek yerinden sökelim. Taze örnekler yeni çıkmaya başlamışlar muhtemelen. Şöyle e, bilmiyorum kameraya yansıyor mu ama böyle hafif e, fosforlu bir yapıya sahip. Yani fosfor, kükürt e, rengine de benzediği için belki kükürt öbeği ismini almıştır. Zehirli bir tür. Gayet de e, ciddi zehirlenme e, vakası var. Yani hafif bir zehiri yok. E, ölüm vakası yok hatırladığım kadarıyla ama zehirli bir mantar. E, lamel yapısı dediğim gibi böyle hafif, nasıl tarif edeyim? E, fosforlu yeşil diyebileceğim bir yapıda. Şapka üst yapısı bu şekilde. Dediğim gibi ağaç köklerine mikorizel bir mantarımız. E, zehirli bir mantar. Böyle bunu da anlatayım istedim bugün. Böyle kısa bir video olacak herhalde bugünkü video. Sepetimiz boş. Öyle devam ediyoruz. Birazdan da zaten hava kararacak muhtemelen. Ee, yavaş yavaş orman yürüyüşünü de tamamlayacağım. Tekrar görüşürüz.